Merhaba arkadaşlar, bugün lig aşamalarını oynayacağız. Şu an ben 6. ligdeyim. Zaten nihaiye çıktıktan sonra onur listesine girebiliyoruz. Bu sezonda kısa sezonlardan bir tanesi. Şu an için sezonun bitimine 26 gün kadar var. Bazı oyuncular da zaten nihaiye kadar çıkmış. Kraliyet Devi destesinde boşluk büyüsünü kullanacağız. Zaten bir önceki videoda söylemiştim. Bu ikili gerçekten tehlikeli olabilir. İlk rakibi de bulduk. Bu arada ben alev topunu çıkardım boşluk büyüsünü ekleyebilmek için. Küçük büyü yerine kullanılmaz çünkü boşluk büyüsü bazen neredeyse yıldırımdan daha fazla çalıştığı için büyük büyü yerine geçer ama küçük büyü etkisini genelde gösteremeyebilir. Şimdi rakip de muhafızlar oynuyor. Bizde alan vuran kart da çok. Soldan da hayaleti bıraktım. Rahat bir savunma yapacağız gibi. Bu lig aşamalarını geçmek kolay oluyor. Rakipler çok fazla hata yaptığı için onları da göstermek istiyordum. Bu videoda 3 silahşörü de varmış. Hemen attı yani. Cephanemiz az ama yine de savunabiliriz. Ki normalde iyi de bir kart değil. Şu metaya falan hiç uygun değil. İleride tabii metaya girerse oynarız. Şu anlık max yapma düşünceniz varsa hiç gerek yok. Çok fazla iksir karına geçtiğimiz için kraliyet devini bastım. O yumurtayı çekecek ilk önce. Çok iyi. Şimdi bombacıyı çek. Kraliyet devini çekmesini de yaptım. Çok iyi hasar çıkardık. Şöyle hayaleti de atalım. Supercell oyunlarına baktığımız zaman da en çok kazandıran oyunu Brawl Stars'la sonra Clash of Clans. Yani harbiden Clash of Clans bile hala kazandırıyor. Kaç senelik oyun sonuçta. E-sporu falan hala var. Clash Royale 3. sıradaymış. Şöyle bir durum var. Galiba o yüzden Clash Royale kendi e-sporunu bu sene pek sallamadı gibi duruyor. Çünkü dengeleme değişikliği getirecekler. 2 gün sonra şey var. CRL var mesela. Şöyle boşluk büyüsünü atalım. Ya millet ne zaman alışacak, neye göre oynayacak falan. Hiç düşünmüyorlar tabii bu sene. Belki de dediğim gibi diğer oyunların potansiyeli daha yüksek olduğu için pek önem vermiyorlar bu sene. Neyse, yapacak bir şey yok artık, onların bileceği iş seneye nasıl olur. Şöyle bombacıyı da atalım. Kartları toplayalım. Zaten boşluk büyüsü sayesinde 2 iksir kâra geçtik. Toplayıcısı hiç iş yapmadı. Ben bir de düşük seviyeli kartları kullanmayı sevmiyorum. Hani daha yükseği varken kullanmam daha düşüktekini. Ama boşluk büyüsünde öyle bir şey yok. Her seviyesi bile iş yapıyor. Şöyle haydut vurmasın. Yine kraliyet devini basalım. Balıkçı atabilir. Tamam, o pozisyonda atması sıkıntı değil. Zaten kulesini alırız. Sonda da rakip büyük hatalar yapmadı ama gidip de 9 iksiri 3 silahşöre verirse maçı kaybeder. Saldı galiba maçı. Pek bir yerde kullanamadık büyüyü de. Sadece iksir toplayısını attık. Zaten depremi de atsak aynı olaydı yani, çok ağam şahım bir şey yapmadık bu maçta. Gerek de kalmadı. Hemen 3 taş atalım. Karşımıza böyle bol bina kartlı deste gelirse o zaman anlarız.
Belki de ileride en iyi ikili olabilir. Tabii minyon sürülü destelere karşı falan hani alev topu varken daha rahat ediyorduk. Ama o zaman küçük büyü olarak da yine tomruk yerine okları alabiliriz. Bakacağız. Benim umudum var yani bu ikiliden. İkinci maça geçelim. İkinci rakibi de bulduk. Şöyle klasik hayaletle başlangıcı yapalım. Dengeleme değişikliği de henüz gelmedi. Aslında bugün gelecekti. Bug falan olmuş yani. Hatta böyle şey açıyorsun, sandık açıyorsun. İşte 50 tane şampiyon veriyor falan. Şimdi duyanlar varsa da merak etmesin. Onlar zaten geri alınır. Çünkü neredeyse hesaplarını max yapacaklar. Yine iksir toplayıcılığı bir rakip. 2 iksir kâra geçtiğimiz için köprüden bastım kraliyet devini. Şöyle de bir tomruk. Güzel. <laughs> Bombacıyı da koruduk. Küçük prens neredeyse öldü. İyi hasar çıkardık. Bir de köprüde baskı yapalım şöyle. Hayaletle. Özellikle bastı. Neyse onu keseceğiz. Rakibin de Küçük Prens'i 13 seviyeymiş. Biliyorsunuz oyunda her zaman bir kartı max yapmak zor oluyordu ama bu sefer 15 seviye yapmak gerçekten aşırı zor. Çok uzun sürüyor. Ki parayla max yapayım derseniz Kraliyet devini döndürelim. 2 asgari ücret falan tutar. Ona da fazla tepki vermedik bence, ondan oldu. Bir şeye yatırmayayım kendi kendine olur dersen neredeyse seneler sürer yani. Boşluk büyüsünü de kullanmadım X'e karşı. İksir toplayıcısına saklıyorum. Hemen bir hayalet. Tersten gidelim. O sol tarafa bir şey atması lazım. Bombacı da iki kere sektirdiği için kulede tehlikeli. Balıkçı güzel tankladı. Bir tane daha. Anka'yı atalım. Biraz hasar yiyebiliriz. Zaten öndeyiz. Çok önemli değil. Kraliyet devini atalım. Küçük Prens'e karşı boşluk büyüsünü kullanacağım. Hemen yetiştirelim. Vay, X yanlışlıkla mı yaptı bilmiyorum ama güzel hamleydi bence. X'ini tam oraya attığı için hem bina kartı atmış oldu hem de Küçük Prens'i korumuş oldu. Harbiden sağlam hareket. Şimdi desteği döndürelim. Toplayıcı attı. Hemen bombacıyı atalım. Korumalar gelecek. Bir de tomruk. Güzel. Dediğim gibi hafta sonu da CRL başlıyor. Bu sefer en azından videosunu çekeceğim. İsteyenler oluyordu. Başarılı da olsam, başarısız da olsam. Bu da bayağı emoji atmaya başladı. İlk önce kalp atıyordu. Toksik oyuncu aslında var ya. Orta kupalarda daha çok. Çoğu kişi emoji atıyor. Mesela sezon başı tanımadık oyuncular geliyor. Bak atmaya <laughs> başladı bile. Kaybettim maçı halbuki. Vay enayi. Böyle aslında toksik olmayan şeyler atalım ki daha çok sinirlensin.
Üçüncü maça da geçelim. Üçüncü rakibimizi de bulduk. Hemen desteği döndürelim. Hayalet geldi elimize. Rakip de arkadan çıktı. Şöyle bombacıyı da atalım. Ne güzel hareket yaptı öyle. Koçbaşı önden geliyor, Pekka arkadan. Köprü spamın hakkını veriyor. Her şeyi köprüden basıyor. Fazla iksir harcadı, hem de Pekka'sı elinde yok. O yüzden dönüşünde basalım biz de kraliyet devini. Belki yakalayabiliriz duruma göre. Boşluk büyüsü şimdi çalışabilir. Elektro büyücü de atabilirdi. Büyülü okçuya atalım madem. Şöyle. Yarasalı versiyonla oynuyor. Normalde 3 milyon ya da işte elektro büyücü olması lazımdı. <laughs> Vay kral ya. Bol şans diyor. Bu oynayışla iddialı. Biz de bol şans diyelim. Bakalım kim kimi yiyecek. Aslında oyundan bunlar zevk alıyor. Tüm kartlarını köprüden atıp emoji falan da atıyorlar. Bir de iddialılar tabii. Bu emoji bizde de var. Maçı alırken atarız biz de. Tekrar bir Pekka gelebilir galiba köprüden. Şöyle Anka'yı atalım. Attı bile. Güzel bir tomruk. Bir de bombacı atalım. O büyülü okçuya hiçbir şey yapmayacağım. <laughs> Sanki 7x'te oynuyor eleman. Bravo. Yarasası vardı, o yüzden elektro ruhu atalım. <laughs> Göz göre göre attı bir de. Ruhu biraz erken attım, bravo. Biz de anladığı dilden konuşalım. Harbiden bunlarla oynaması daha keyifli bak. <laughs> Şimdi de emoji atmıyor. Rakip de sinirlendi yani. Gidip köprüden Pekka atabilir yine. Atmadı onu da. <laughs> Diğer tarafa doğru çekelim hayaleti. Arkadan çıkıyor. Rakip de ters çalışıyor yani. Tam maç gidecek. Köprüden saldırmıyor. Başta yapması <laughs> gerektiğini sonunda yaptı. Şu büyülü okçuyu keselim hemen. Yine iksir karına geçirdi. Bir iksir de olsa genellikle iksir karına geçiriyor bu büyü. Şöyle kesmeye çalışalım. Evrimleri döndürdü. Bir de boşluk büyüsünü atalım. Bakalım ne kadar çalışacak şimdi. Hafif bir donduruyor mu? Yani çok saliselik olay. Ya da görüntüsü öyle mi bilmiyorum. Çok az da olsa yavaşlatıyor gibi. Toksik oyuncuya karşı eğlenceli bir maç döndü. Şimdi son maça da geçelim. Videoda kısa oldu, hiç uzatmaya da gitmiyor.
Son rakibi de bulduk. Hemen bombacıyla başlayalım. Hemen bir hayalet artı balıkçı. Yine köprüden bir kart. Bu lig aşamalarında lütfen takılmayın arkadaşlar. <laughs> Şunlara bak ya. Diğeri köprüden Pekka bastı hemen. Bu kraliyet devi ilk açılışta. Arkadan atsa yine anlarım. Ne yapacak şimdi savunmada? De Mega Şövalyeli oynuyor. Biz neredeyse kulesini aldık onun. Anka ile şöyle köprüde indirmeye başlayalım canlarını. Güzel. Anka çalışıyor. Mega Şövalye kuleye atlamasın. Bir de Ruh attım. Daha sezon da yeni başladı. 6. ligdeyiz. Sonuçta iyi oyuncular da denk gelebilirdi ama böyleleri de çıkıyormuş üstlere doğru. 1x'teyken biraz iksir kontrolü yapmak önemli. Yani vereceğim en büyük taktik de o olur. Ne yapacaksınız? Rakibi savunmaya yönelik oynayın. İyi bir savunma yapmak da önemli tabii. Yoksa köprüden kraliyet devi attığında bile vurabiliyor. O yüzden savunmanızı geliştirirseniz bu oyunda bayağı bir gelişirsiniz. Yine kartlarını biriktirdi ama kesebiliriz rahatlıkla. Balıkçı atacağım. <laughs> Gerçi öne de kraliyet devini bastı. Şöyle atalım balıkçıyı. Dönüşünde alırız kulesini. Bakalım ne atacak. İlk önce ona bakalım. <laughs> Yine mega attı. Şu megasını da keselim. Boşluk ne kadar işe yarıyor onu da görelim artık. Yarasa attı. Yani yarasaları yine kesti 10 seviye olmasına rağmen. Güzel. <laughs> NPC gibi oynuyor. Küçük büyü kadar da bazı durumlarda çalışabiliyor gibi yani. 3 yarasayı kesti sonuçta. Hepsi yan yanayken kesebilir miydi bilmiyorum. Biraz daha öğrenmeye çalışalım. İkinci vuruşu da yaptı. Neyse uzatmalara da giriyoruz. Girmeden bitirelim maçı. Çete gelecek. Bir de yarasalar atar. <laughs> Yine mistik bir maç oldu ama kolay maçlarda döndü. En azından bu toksik değildi. O yüzden iyi oyunu diyelim. Sandıkları da hemen açalım. Maçları tamamladık. Kraliyet Devi ile Boşluk Büyüsü harbiden en iyi ikililerden bir tanesi olabilir ileride. Şu an baktığımız zaman mantığı uyuyor. İkisi iyi gidiyorlar. Biraz da yeni karttan çıkar mı diye hemen sandıkları açıyorum da bundan çıkmadı.
Diğer büyülüyü de açalım. Markette de şey varmış. Destansı kitap. O yüzden en sonunda onu basabilirim 13'ten 14 yaparken. Videoda buraya kadardı. Dediğim gibi bu iki kart metaya girebilir. Eğer videoda destek olmak isterseniz videoya like atıp kanalda abone olmayı unutmayın. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.